Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kısmi kısıtlama açıklaması büyüyen yaraya merhem olur mu bilemem. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı vaka sayılarında Güneydoğu Anadolu'nun bazı illeri hariç Türkiye'nin her yeri birer Samsun olmuş, hatta bu şehre geçmiş. Durum hiç de iyi değil. Erdoğan'ın beklenen açıklamasındaki kısmi kısıtlamalar umarım yararlı olur. Kısmi kısıtlamanın ana başlıkları şöyle: çalışan anneler ve çalışma saatleriyle ilgili düzenlemeler başlayacak. Okullarda sınav sürecinde olan 8. ve 12. sınıflarla okul öncesi dışında eğitim uzaktan devam edecek. 65 yaş üstü ve 18 yaş altı vatandaşlar toplu taşıma araçlarından yararlanamayacak. Kısıtlama saatlerinde zorunlu haller dışında seyahat yapılamayacak. Otellerde ve evlerde toplu iftar yemeği verilemeyecek. Kafe, kafeterya ve çay bahçeleri bayram sonrasına kadar kapalı kalacak. Lokanta ve benzeri işletmeler paket ve gel al servisine devam edecek. Ramazan'la ilgili olarak İçişleri Bakanlığı'nın genelgesini de gördük. Gerçekten de en ince detayına kadar önlemler zinciri var. Fırıncılar başta olmak üzere bütün esnafın genellikle kurallara uyduğunu söyleyebilirim. Ancak dün bir seyyar satıcının el arabasında lebalep alışveriş yapanları görünce hiç şaşırmadım. Neden mi? Bu ülkede eylemleri ve söylemleriyle örnek olması gerekenler olumsuzluklarla kamuoyunun karşısına çıkarsa o zaman imam cemaat meselesi gündeme gelir. Hele de vaka sayılarına paralel olarak mücadelede hassasiyetinin toplumda yükseldiği bir dönemde aksi halde bu kısıtlamaların hiçbir yararı olmaz. Anlatabildim herhalde.